Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatının önemli bir kısmı cephede geçmiştir ve bu süreçte askeri başarılarını sürekli artırmıştır. Bu başarıları kronolojik sıraya koymak gerekirse, Atatürk Manastır Askeri İdadisini başarıyla bitirerek on üç Mart bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'da Harp Okulu'na girdi. üç senelik başarılı bir harbiye öğreniminden sonra on Şubat bin dokuz yüz ikide Teğmen rütbesiyle mezun oldu ve öğrenimine Harp Akademisi'nde devam etti. bin dokuz yüz üçte Üsteğmen, on bir Ocak bin dokuz yüz beşte ise Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Harp Akademisi'nden mezun oldu. Mezuniyetinin ardından istibdat ve padişahlık rejimi aleyhindeki düşünceleri nedeniyle İstanbul'da tutuklu kaldı ve beş Şubat bin dokuz yüz beşte Şam'a atandı. Ekim bin dokuz yüz altıda arkadaşlarıyla Şam'da Gizli Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu, bin dokuz yüz yedide kolağası oldu ve Eylül bin dokuz yüz yedide Selanik'e gönderildi. on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda otuz bir Mart ayaklanmasını bastırmak üzere Hareket Ordusu'nda kurmay olarak görev aldı. bin dokuz yüz onda Mahmut Şevket Paşa'nın kurmay başkanı olarak Arnavutluk isyanının bastırılmasında görev aldı ve on üç Eylül bin dokuz yüz on birde İstanbul'da Genelkurmay'da göreve atandı. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz on birde binbaşılığa yükseltildi ve on sekiz Aralık bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ta Şark Gönüllüleri Komutanlığı'na atandı. dokuz Ocak bin dokuz yüz on ikide Trablusgarp'ta Tobruk Savaşı'nı yönetti ve yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz on üçte Sofya'ya askeri ateşi olarak atandı. bir Mart bin dokuz yüz on dörtte yarbaylığa yükseltildi ve Şubat bin dokuz yüz on beşte Tekirdağ'da on dokuzuncu Tümeni kurdu. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Anzak askerlerini Arıburnu'nda durdurdu ve bir Haziran bin dokuz yüz on beşte albaylığa yükseltildi. on Ağustos bin dokuz yüz on beşte Anafartalar Grubu komutanı olarak İngiliz ve Anzak birliklerini durdurarak büyük bir zafer kazandı. on dört Ocak bin dokuz yüz on altıda Edirne'de on altıncı Kolordu komutanı oldu ve bir Nisan bin dokuz yüz on altıda Mirlivalığa yani Tuğgeneralliğe yükseltildi. beş Temmuz bin dokuz yüz on yedide yedinci Ordu Komutanlığı'na atandı ancak Ekim bin dokuz yüz on yedide bu görevden ayrılarak İstanbul'a döndü. otuz bir Ekim bin dokuz yüz on sekizde Yıldırım Orduları Grubu Komutanı oldu ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a vardı, milli mücadeleyi başlattı. yirmi bir ve yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya Tamimini açıkladı ve sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda askerlikten çekildi. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce başkomutan yapıldı ve yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya Savaşı'nı yönetti. on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi birde Mareşallik rütbesi ve Gazi sanı verildi. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Kocatepe'den Büyük Taarruz'u yönetti. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da Başkomutanlık Meydan Savaşı'nı kazanarak sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'i düşmandan kurtardı. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu askeri başarıları Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda hayati bir rol oynamıştır.